Futbol Arena'dan hepinize mutlu bir gün diliyorum. Galatasaray Süper Lig'in ilk haftasında Giresun deplasmanındaydı ve iki sıfır galip ayrıldı sahadan. Fakat sahada e, asıl dikkat çeken nokta, olay olan şey Marcao ile Kerem Aktürkoğlu arasında yaşananlardı. Bildiğiniz üzere Marcao Kerem Aktürkoğlu'na saldırdı. Şimdi Hürriyet Gazetesi'nden Ali Naci Küçük hattımızda. Ali Naci, hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk Kevser.
Şimdi sahada öncelikle neler yaşandı bir ona bakalım. Sonrasındaki süreci de e, konuşacağız. Bugün antrenmanda yer almadı Marcao. Bunu da soracağım ama öncelikle dün sahada ne oldu?
E, açıkçası Giresun'daydık. Çok yorucu bir gece geçirdik. Sadece Marcao antrenmanda değil, soyunma odasında, takım otobüsünde, e, daha sonra takım uçağında arkadaşlarıyla birlikte değildi. E, kısaca bu olayı yaşadıktan sonra arkadaşları tarafından çok net bir tepkiyle karşılaştı. Ne oldu? Aslında hani derler ya, incir çekirdeğini doldurmayacak bir olay. E, maç boyunca daha önce olduğu gibi, çünkü bunu sık sık aslında Marcao e, Kerem'e karşı yapıyordu. Hatta takım içinde de bu konuşuluyordu. Antrenmanlarda da e, bu tip e, uyarıları, e, sitemleri, bağırmaları, çağırmaları Kerem'e karşı yapmış Marcao ve dün maç boyunca işte top kaptırdığında, pas hatası yaptığında, gol kaçırdığında yirmi yirmi beş metreden sürekli Kerem'i azarlamış sahada.
Hı. Hı hı.
E tabii ki de bir olur, iki olur, üç olur. Kerem de iyi bir maç çıkaramıyordu ve en sonunda dönüyor o pozisyon öncesinde ve Marcao'ya bağırarak iki kez shut up diyor. Kapa çeneni diye bağırıyor.
Hı hı.
Ve sus işareti yapıyor eliyle.
Hı hı.
Olay sadece bu. Bunun üzerine de Marcao, Kerem'in kendisine shut up diye bağırması üzerine neredeyse yirmi yirmi beş metre depar atıyor. Önce bir kafa darbesi, daha sonra yumruk. Yani biz tribünde zaten yani kimse ne olduğunu anlayamadı.
Çok şaşırtıcı bir olay zaten Ali Naci.
Arkadaşları da çözemedi.
Hı hı.
Neye koşuyor, ne yapacak vesaire. Yani neyse ki Diagne Kerem'e yakındı. Belki de daha vahim olayların ortaya çıkmasında, görüntülerin ortaya çıkmasına engel oldu Diagne.
Hı hı.
Takımın en disiplinsiz görülen futbolcusu buna engel oldu. Ve Fatih Terim'in ve futbolcu arkadaşlarının Kerem'i destek olurken takdir ettiği bir olay, detay var.
Nedir?
Kerem Galatasaraylı duruşuyla karşılık vermedi.
Hı hı.
Kerem de karşılık verse Galatasaray sahada dokuz kişi kalacaktı. Ve iki futbolcu da belki uzun süreler sahalardan uzak kalacaktı ki Kerem bu sezon Galatasaray'ın oynadığı beş maçta da banko forma giyen ve skor üreten bir futbolcu.
Hı hı.
Yani oyuncu kendini zor tuttuğunu ifade etti zaten arkadaşlarına.
Evet.
Yani Marcao'nun nereden bakarsanız bakın yaptığı şeyin izahı, açıklaması ne yazık ki yok.
Peki, hı hı. Evet, evet. Peki sonrasında neler oldu Ali Naci? Şöyle bir detaylandırırsak sonra maç bittiğinde neler oldu?
Yani şöyle detay e, aktarabilirim. E, zaten maç biter bitmez e, Sayın Başkan Burak Elmas e, soyunma odasına indi. E, durum hakkında Fatih Hoca'dan bilgi almak, konuşmak, e, değerlendirmek için ama e, yaklaşık yirmi yirmi beş dakika ikili görüştüler. Hoca sıcağı sıcağına karar almak istemediğini söyledi. E, ve bir gün üstüne yatalım, bir gece soğusun bu olay, ondan sonra konuşalım dedi. E, belki de hocanın bu noktada e, en kritik ve en önemli e, hamlesi Marcao'yu maç bitmeden havaalanına yollamak oldu. Yani bu resmen tecrübe isteyen ve çok takdir edilecek bir davranış bence.
Hı hı.
Neden derseniz eğer, çünkü Arda Turan'ın en yakın dostu Emre Akbaba'sı, e, işte e, Cagney'si, sahadaki Muslera'sı, hepsi e, Marcao'nun yaptığı bu harekete maç oynanırken de kenardaki yedek futbolcusu da çok büyük bir tepki gösterdi. Çünkü Kerem belki de bu harekete maruz kalacak Galatasaray takımındaki en son oyuncu. Saygınlığıyla, saygısıyla, beyefendi kişiliğiyle, büyüklerine olan e, yaklaşımıyla. E, bu yüzden belki de Kerem olması bu futbolcunun, Marcao'nun bu hareketi yaptığı futbolcunun olayı daha da açıkçası e, tepki desibelini yükseltti takım içinde.
Hı hı.
Ve maç bitiminde soyunma odasında Kerem ya da başka bir, bir futbolcunun Marcao'ya e, olası bir e, yanıtı, e, çıkışı e, ve bir tatsızlığı önlemek adına Fatih Hoca e, ekibine talimat vererek e, direkt e, maç bitmeden Marcao'yu e, havaalanına yolluyor. Kısaca yani doksan dakika bittiğinde soyunma odasında takım içeri girdiğinde Marcao yoktu.
Hı hı.
Yani işte bazı şeyler ortaya atılmıştı soyunma odasında.
Hı hı.
E, şu oldu, bu oldu, bir daha gerginlik yaşandı falan. Zaten Marcao soyunma odasında yoktu. Takım uçağında da futbolcu arkadaşlarından ayrı bir yerde seyahat etti.
Ve aynı zamanda da
Yani takım otobüsüyle gitmedi. Öncesinde gitti havaalanına.
şöyle söyleyeyim. Aynen, aynen.
Ama aynı uçaktalardı.
Özel bir
Farklı yerde uçtu.
evet, özel bir araçla e, Giresun'dan yaklaşık kırk beş elli kilometre havaalanı özel bir araçla hemen maç bitmeden havaalanına götürüldü.
Hı hı.
üç tane kulüp yetkilisi tarafından.
Hı hı.
E, maç bittiğinde soyunma odasında yoktu. Takım uçağına bütün arkadaşları bindikten sonra kulüp yetkilileriyle bindi. Farklı bir yerde seyahat etti ve aynı zamanda takım İstanbul'a indikten sonra da takım otobüsüne yine alınmayıp e, özel araçla e, evine gönderildi ve bu sabah da e, antrenmanda e, yer almadı Marcao.
Hı hı. Peki Ali Naci, son olarak şunu soracağım. Ee, bir karar verilene kadar antrenmanlarda yer almaz mı Marcao? Ne olur sence?
Evet, evet. Ya zaten şöyle bir e, olay var tabii ki. Galatasaray yani Danimarka'ya seyahat edecek. Kafilede zaten Marcao yer almayacak. E, Alparslan forma giyecek bu maçta. Randers maçı sonuna kadar da zaten Galatasaray bir aksiyon alacak bu konuyla alakalı.